Kimseye eza ve cefa etmeyeceksin. Kimsenin canını yakmayacaksın. Yani şimdi bazı ortamlarda şöyle anlatılıyor. Hocam diyor adam, iki Müslüman bir araya gelip birbirlerine karşı bir kin, nefret varsa, yüzüne karşı bir şey yapamıyorsa arkasından ona zarar verir. Ne yapar? Eskiden köylerde adamın samanlığını yakarlarmış. Ahırına girerler, hayvanlarını salarlarmış. Hayvanı bağlıyorsun bahçeye, adam gidiyor ipini kesiyor. Ya psikopat mısın kardeşim? Manyak mısın? Deli misin? Ya normal insan olmadığı belli zaten o adamın. Niye yapıyorsun bunu? O hayvanın sahibine bir kin var, nefret var. Onun köpeğini gördüğü zaman bile adam böyle taşla kovalıyor. Hıncını çıkaracak, hayvandan çıkaracak. Ya şu hale bir bakar mıyız ya? Bu adam için Müslümandır diyebilir miyiz? Nasıl bilirdiniz dediğinde, Müslüman olduğunda şahitlik eder misiniz dediğimizde ne diyoruz? Şahitlik ederiz. Hadi oradan, hiç de şahitlik değil. Sadece dilimizde şahitlik var. Kimse de, herkes de biliyor yani. Üçkağıtçının önde gideniydi diye aklından, kalbinden geçiriyorsun. İşte insanlara eza cefa etmeyeceksin. Müslümansan. Müslüman öyle yapmaz. Aldatmaz Müslüman. Kimseyi aldatmayacaksın. Yani bir esnaf anlatmıştı. Hocam bugün dedi çok karlı bir ticaret yaptım. Ne yaptın abi? Bir daire vardı dedi. 100 bin lira ediyordu. Yıllar önce olan bir olay. 100 bin lira. Adam dedi acil daire alması lazımmış. Hastaneye yakın olması lazımmış. Yalvardı, yakardı. Anladım bu kesin alacak. Para da çantada hazır. Direkt dedim 130 bin lira. 100 bin liralık daireyi 130 bin lira dedim. 125'e olursa alırım dedi. Hay hay ne demek olur kardeşim, 5 bin lirada ikramım olsun dedim ona, 125'e sattım diyor. Bu ve bunu müthiş bir kar yapmış olarak anlatıyor. Gurur verici olarak anlatıyor. Ya dedim bu yapmış olduğun şey caiz değildir. Oranın bir piyasası var. 100 bin lira. Metrekare fiyatı üzerinden hesaplayınca 100 bin lira. Hadi 105'e sat. 125'e niye sattın? Bu aradaki dedim farkı ödemen lazım. Dedi hocam ödemem ben onu. Ben adama baskı yapmadım. Ama kandırdın. Cahilliğinden istifade ettin. Adam bilmiyor o semtte ne kadar olduğunu fiyatların. Başka yerlerden kıyas etmiş, acil de alması gerekmiş, elinde para var, sen satmışsın. Ne oldu? Aradan çok geçmedi. 2 ya da 3 yıl geçti. O 125'e satan kişiden acısı kat be kat fazla fazla çıktı, çıkmaya da devam ediyor.
Bir defa sen kimseyi aldatamazsın Müslümansan. Müslüman dolandırıcılık yapmaz. Müslüman sahtekarlık yapmaz. Müslüman dürüst insandır. Müslüman güven veren insandır. Eğer bu özellikleri taşımıyorsa o adam Müslüman değildir. Ama hocam ben Müslümanım. Sen kendini Müslüman zannet. Bir özelliği var kardeşim Müslümanlığın. Cenab-ı Hak ayeti kerimelerde beyan etmiş, Peygamber Efendimiz izah etmiş. Müslüman dediğin İslam ne? Elinden, dilinden diğer insanların emin olduğu kişi. Senin ne elinden eminler, ne dilinden eminler, ne cebinden eminler. Her an zarar verebilirsin topluma. Nasıl Müslümansın sen? Sözde Müslüman. O sadece sözde Müslümandır. Özde Müslüman değildir. Rabbim hem sözde hem özde Müslüman olanlardan eylesin.